Merhaba. Bugün Cumhuriyet'in yüzüncü yılı olduğu için biraz Cumhuriyet ve Atatürk ile ilgili konuşmak istedim. Cumhuriyet nedir? Cumhuriyet halkın kendi kendini yönetme biçimidir. Peki Atatürk neden Cumhuriyeti seçti? Çünkü Atatürk Türk milletinin zeki, kararlı, cesur, özverili olduğunun farkındaydı ve Türk milletine yakışan en iyi yönetim biçiminin Cumhuriyet olduğunu biliyordu. O yüzden Cumhuriyeti seçti. Bugün sizinle konuşmak istediğim kitap da bununla alakalı. Cumhuriyet'in İlk Sabahı. Yazarı Şermin Yaşar ve İlber Ortaylı. Sanırım Şermin Yaşar'ı çoğunuz tanıyorsunuzdur. İlber Ortaylı da bir tarihçi. Bu kitapta arası İlber Ortaylı'nın tarihle ilgili bilgi verici notlarıyla ve Şermin Yaşar'ın kaleminden çok eğlenceli bir kitapla karşılaşıyorsunuz. Burada bir şerbetçi çocuğun gözünden Cumhuriyet anlatılıyor. Cumhuriyet'in nasıl kurulduğu, ondan öncesi. O şekilde anlatıyor. Aynı zamanda bir şehit çocuğu. Onların gözünden görüyorsunuz. Halkın Cumhuriyet'le ilgili yaşadığı devrimleri, nasıl etki yaşadığı, Atatürk'ün onları nasıl bir şekilde etkilediği, onların umudunu görüyorsunuz. Cumhuriyet'le ilgili düşüncelerinizi tazeleyip kendinizi baş karakterin yerine koyarak Cumhuriyet'in önemini daha iyi kavruyorsunuz. Atatürk aynı zamanda asker olmasının ve yönetici olmasının dışında o yazardı, matematikçiydi, mühendisti, çok yönlüydü. Hayvanları severdi, bitkileri severdi ve en iyi bir şekilde Türkiye'nin en gelişmiş bir biçimde olduğunu görseydi çok gurur duyardı. Daha çok gelişebileceğimizi biliyordu. Asla gelişimin bittiği şeklinde bir şeyi bilmiyordu. Ve o sürekli ilerlemek ve Türk milletini ilerletmek istiyordu. İleri görüşlüydü, kararlıydı, zekiydi, cesurdu. Çok örnek bir liderdi ve dünyaya böyle bir lider daha gelmemişti. Daha nice yüzyıllara görüşmek üzere, hoşça kalın. Ben bu videoda sizin Cumhuriyet ve Atatürk ile ilgili görüşlerinizi tazelemek ve bu kitabı anlatmak istedim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.